Bağış Merhaba. Pow! Yeni bir videodan hepinize merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bize kötü şeyler yapmaya çalışan ailemizden kaçtığımız bir korku oyunu oynayacağız. Bu oyunda çok kötü bir aileye sahibiz ve onlar bize kötü şeyler yapmaya çalışıyorlar. Biz de evden kaçmaya çalışıyoruz. Çok eğlenceli bir oyun. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda eğer bu videoya beş yüz like gelirse bu tarz oyunların devamı gelecek. O yüzden sizden beş yüz like bekliyorum. Ve son olarak eğer sen de burada tam adının çıkmasını istiyorsan çabuk kanalıma abone ol. Yoksa seni vururum. Hadi bakalım. Bu oyunu bayağıdır oynamak istiyordum.
Hey there!
Ne oluyor lan? Yanımdan bir makas aldı. Oo tamam.
Say hi to Hollyban for me!
Ya bir sus.
O annen domaltılmış.
Zorluk modları var. Ee, kolay, normal, zor, çok zor. Anası mı yani var bir de burada. Ee, tabii ki anası seçiyoruz. Tamam, şimdi oyunu başlatabiliriz. Şöyle hemen başlatalım. Ben galiba gerçekten zor modu seçtim. Şaka olacaktı bu. Umarım zoru seçmemişimdir diye düşünüyorum. Şimdi biz evimizde mutlu mutlu oyunumuzu oynuyoruz bilgisayarımızda. Arkadaşlarımızla Minecraft. Ayberk beni çağırıyor. Efendim baba.
Baba.
Ha, arkadaşım çağırıyormuş lan. Anne dışarı çıkıp oyun oynayabilir miyim?
Did you finish your homework?
Arkadaşım burada. Ö- ödevini bitirdin mi öğretmenini? Bitirmemişiz öğretmeni. Yani ödevi öğretmen ne ya? Sıfır almışız sınavdan. Fuck.
Was goofing off.
Ne mal çocuksun sen de ya. Benim en düşük notum seksen beşti lisedeyken bile ya.
You want to play outside? You feel good.
Tamam, galiba biz şimdi evden kaçıp arkadaşımızla oyun oynamaya gitmeye çalışacağız. Tamam, ders çalışıyormuş rol yapıyoruz burada. Hmm, küpler var.
Vay amına.
He, tamam. Yatağa gelince ders çalışıyoruz. Evden kaçmanın bir yolunu bulmamız lazım dedik. Boşver evden kaçmayı. Aç bilgisayarı gel. Minecraft oynayalım. Aç la. Ha, açılıyor açılıyor. Şu sandalyeyi de çek. Burada da ders çalışıyormuş gibi yapabiliriz. Şimdi ne yapabiliyoruz burada? Işığı kapatabiliyoruz. Bu ne? Biraz odayı araştıralım hadi. Tamam, burada kıyafetlerimiz var. Burada asker kıyafetlerimiz var. Bakalım buralarda bir şey yok. Aa, eğiliyormuşum lan ben. Oha, benim boyum ne kadar uzunmuş. Ben de minnacık bir şeyim sanıyorum. Çocuğum sanıyorum. Bu ne oğlum? Şimdi şifremiz ne olabilir? otuz bir altmış iki benim şifrem. Okey. Ha, Andrew ve doğma yılımızmış şifre. Andrew artı doğma yılımız. iki bin dört. Ha doğru, o benim doğma yılım. Kaç yılında doğduk ki? Anne. Aa. Oo, babamız maç izliyor. Baba ne izliyorsun lan?
Stop!
Aa!
Gotcha!
Lan oğlum bir şey yapmadım ki. yirmi squat yap çabuk.
Quickly!
Lan sen nasıl? Bu nasıl ceza? Baba al sana doğru yapayım götüme. bir, iki, üç.
One, two, seven, seven, eight, eleven, eleven, twelve,
Lan. Lan üç kere yedi dedi. Öleceğim öleceğim. Çocuğum lan ben daha. Senin gibi adama yakışıyor mu ya? Koskoca otuz kırk yaşında adamsın, gidip rengi şeyi giymişsin. Ve buranın ışığı niye kapalı?
sixteen, sixteen, seven, seven, eighteen, twenty.
on altı, on yedi, on sekiz. Tamam, özür dilerim vallahi bir daha kaçmayacağım odadan.
Watch yourself.
Kendine dikkat et. Bundan sonra usludur dedi. Tamam. Neyse biz hemen bir bilgisayar oynayalım o zaman. <laughs> Biraz uslu davranalım. Bu dolapta falan bir şey var mı? Gerek yok. Buna da gerek yok. Her üç dakikada bir ailemiz bizi kontrol ediyor.
Come on, keep your head up.
Daha vaktimiz var. Kaçta doğduk ki biz? iki bin on falandır ha. iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on altı, iki bin on yedi. Oha, üç yaşında mıyız? iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi. O kadar da olmaz. Burada ne var?
Aa mutfak. Allah annemiz iş yapıyordur. Peki ön kapıdan kaçmayı denesem ne olabilir ki? Bence bu kadar kolay yapmışlardır bu olayı.
Darn it, the front door is locked and Mom...
Al işte. Ön kapı kilitli. Anahtar annemizde olabilir diyor. Bu ne? Oo burada da bir şifre var. Ne diyor? Pinko, Bente, Niko, Ninto, Bopon, Jujok. Burası da kilitli oğlum. Her yeri kilitlemiş annemiz. Aa tuvalet. Tuvaletten kaçabiliriz bence. Dur bakalım. <gasps> Babam tuvalete gelecek.
Maybe I should try to get out through the kitchen window.
Babam tuvalete gelecek. Babam tuvalete geliyor. Babamın sesini duydum.
Open it herself.
Çişi gelmiş, tuvalete geliyor. Ne yapacağız? Baba sakın işeme beni ben buradayken. Ama beni görmen daha da kötü olabilir. Baba hayır! Baba! Ne yapıyorsun?
Baby.
C!
Stop, you rascal!
Aa! Baba küçük bir şaka yapmak istemiştim.
Come on.
Şaka kanka.
On three laps around the house.
Al işte git. Bu nasıl aile ya? Evin etrafında üç tur dön diyor. Hemen şimdi evin etrafında dönerken bir kaçayım da aklının başına gelsin. Bir dakika baba, maç var şurada da onu izleyeyim. Tamam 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 tamam. Bu nasıl aile abi? Tamam ödevimi yapmamış olabilirim de böyle de ceza verilmez ki. Aa burada hediye var. Bana mı bu? Galiba değil. Burada merdiven var. Buradan kaçabiliriz ama şeyleri eksik, tahtaları. Aa köpek ne haber? Küçük küçük. Karabaş gel oğlum. Burada da hediye var. Oyunda zıplama da yok. Zıplama olsa şuraya zıplar, oradan buraya zıplar, kaçarım yani. Vallahi bir daha tamam sen işerken bakmayacağım baba pipine. Yeni yılı kutluyorlar dışarı. Hurma atıyorlar. Ben ne hurması lan? Onun adı neydi şu uçan şeyine? Şöyle çözemiyorum. Bu ne? Aa benim lan tipe bak. Ne kadar yakışıklı. Bedirhan'a benziyorum. Tuğkan abi. Ben kaç yaşındayım dayı? Ben bilgisayar oynamak istiyorum.
Here we go again.
Aa flashlight. Alalım. Aa pil aldık içinden. Aa peki tamam. iki bin üç, iki bin iki. Ha iki bin iki benden büyük. Aa oyun var metal. Hadi oynayalım. Bizim oynadığımız oyuna çok benziyor.
Gotta go water the Christmas tree.
Aha bu annem geliyor galiba. Annem dedi ki gidip yılbaşı ağacını sulamalıyım diyor. Yapay değil mi? Ne yapay? <laughs> Ha annem dışarı çıktı. Tamam. Annem dışarıdayken ben buradan camdan falan kaçabilir miyim? Cam açılıyor mu? Aha açıldı. Aa açıldı. Aa camı kapatamıyorum ama. Camı kapatamıyorum. Bir daha. Tamam dışarı çıktık. Annem içeri girerken bir şey diyecek mi peki? Baba iyi seyirler sana. Ben şöyle geçebilirsem teşekkür ederim. Ha, annem içeri giriyor. Yok girmiyormuş. Ay orada. Görmedi beni. Ben burayı nasıl açacağım? Önce kapıyı açmam lazım içeriden. Gördü beni. Gördü beni. Gördüler beni. Kaç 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 kaç. Gene buraya gel, çocuğumuz kayboldu. Yok kaybolmadım. Vallahi kaybolmadım. İçeride beni arıyorlar. Aa baba!
Right there!
Dur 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 dur. Oh no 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 no. Baba özür dilerim vallahi. Bir daha squat yapmak istemiyorum. Geliyor. <laughs>
Gotcha! Wasn't I told you?
Ah! Ah! Ne yapıyorsun lan? Abart. Neyse tamam, oyunu birazcık öğrendik.
That's not fair.
Şimdi burada pillerimiz var.
Now I have to sit and do homework because of that teacher.
Aa flash gitti. Flash burada değil artık. Başka bir yerde mi? Aa bu daha kötü oldu şu an.
This is just embarrassing!
Bizim galiba flashlight'e ihtiyacımız var ki o pilleri bir şeye takacağız. O yüzden o flashlight'ı bulmamız lazım. Bilgisayarı bir açalım. Bilgisayarda e, işimize yarayacak bir şeyler olabilir. Müzik var.
Ne oluyor? Oo, mükemmel müzik. İnşallah bunun sesini ailem duymuyordur. Duyuyormuş. Aa, neymiş bu? Ananı sikeyim, bana ne yaptırdın? Bana ne yaptırdın? Hah. Ne olur görme beni. Ne olur beni görme anne.
Stop. Who opened the door?
Ben açmadım.
Gana, come here! Or
Ha siktir. Kapıyı açtım fark etti. Anne ben ev işlerine yardımcı olmak için burada soğan kesmeye gelmiştim. Bu ne oğlum? Yemek yanmış. Yemek yanıyor alo. Oo, bunların hepsini yiyeyim ben de gör aklım başına gelsin. Neyse biraz mutfağı keşfedelim. Burada işimize yarayacak bir şey var mı acaba? Bıçak bıçak bulsam. Buldu beni, buldu beni, buldu beni. Baba özür dilerim baba. Tuvalette bir şey var mı acaba bulabileceğim? İçinde bir çöp var.
well,
Tamam. Aa, bulaşık yıkayabiliyorum lan. Bulaşık yıkayalım bari. Anneciğim ev işlerinde size yardım etme amaçlı. Aa, mop. Ha, eğer tornavida bulursak bunu parçasına ayırıp bu çubuğu alabiliriz. Bununla da büyük ihtimalle kaçabiliriz. O tornavidayı ben nereden bulayım? Abarttı yani bu oyunda. Duş alıyorum. Sarı gül, kırmızı gül. Biraz daha bilgisayarı karıştıralım. Hmm, mail var. Aa, babama fake bir mesaj yollayabiliyorum. Hadi yollayalım. Selam bebeğim. Aa, gitti harbiden. Oo, birisi yazdı. Gidip bakmalıyım. Aa, böyle dikkatlerini dağıtabiliyoruz ailemizin. Baba kimle mesajlaşıyorsun lan? Şş, kimle mesajlaşıyorsun? Aa, böylelikle salonu karıştırabiliriz. Tamam dur. Şimdi buradan bir şeyler alabilir miyim? Burada ihtiyacım olabilecek bir şey var mı? Pil bulduk. Alkol var. Aa! Fuck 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 fuck. Baba dur, özür dilerim. Vallahi ben ama bak karın. Tamam, şimdi oyun hakkında az çok bilgiye sahibiz.
Can't do what I don't like. I want to live freely.
Hızlı bir şekilde bir şeyler yapabilirim artık diye düşünüyorum. Öncelikle bir flash'ı arayalım. Flash belki buralardadır. Flashlight eğer buradaysa içinden pilleri çıkarırız hemen. Aa, bu sefer burada bir şey var. Şarj aleti bulduk. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Hmm, kirli bir şey bulduk. Bunu içeri koyabiliyor muyuz? Aa, koyabiliyoruz. Buzdolabını çalıştırabilirim. Bir dakika. Çalıştıralım. Aa, kirli bir bezi yıkıyoruz. Bu bez temizken işimize yarayacak olabilir. Çabuk yıka, çabuk yıka.
That noise.
<gasps> Annem geliyor, annem geliyor.
I need to get back to my room quickly.
Annem geliyor, annem geliyor, annem geliyor.
Who turned on the light in the bathroom?
Işığı nasıl fark etti?
Oh, ouch! Oh, you scoundrel! Where did you... Oh, you...
Saklan, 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 saklan. Aa, bu ışığı fark etti ya.
Just let me know where you are.
Burada değilim, değilim. Vallahi değilim.
Aa, fark etmedi enayi. Şimdi ben odama geçsem beni bir daha odamda bulsalar normal bir şekilde karşılarlar mı acaba? Yani bir anda yok olmuşum, geri gelmişim misali. Ben odama geri geçiyorum. Sabahtan beri ders çalışıyordum. Siz beni fark etmediniz. Şimdi babama bir daha fake bir mesaj atalım. Baba gitsin baksın ona. Buradan bir şey alabiliyor muyum? Aa, televizyonu kapattım yanlışlıkla. Özür dilerim baba. Baba özür dilerim. Aç şu televizyonu, geri aç. Ananı avradını açamadım. Baba elektrik gitmiş, tüh. Allah'ın şu işine bakar mısın ya? Baba kapalı televizyonu mu izliyordun içeride acaba, ne yapıyordun? Açmış tekrardan. Burada bir şey var mıdır? Aa, anahtar buldum. Aa. Bir şeyin anahtarını buldum ama neyin anahtarı bilmiyorum. Şu kapının anahtarı olabilir mi acaba? Aa, buranın değil. Dış kapının anahtarı mı acaba?
Darn it, the front door is locked. Probably has the...
Buranın da değil. Lan başka kilitli bir yer yok ki zaten. Acaba ailemizin odasında kilitli bir kapı daha mı var? Babamın mesajlara bakmaya gitti. Belki orada bir yerdedir. Annem ne yapıyor?
Maybe I should try to get out through the kitchen window.
Kitchen window'dan çıkarız canım dışarıda.
I just need to create a reason for Mom to open it herself.
Şimdi annemize bir şekilde mutfaktaki camı açtırmamız lazım dediğine göre. Onun içinde yangın falan mı başlatabiliriz? Ne yapabiliriz? Aa, araba anahtarını buldum. Araba anahtarıyla kaçabilir miyiz? Peki şu zili çalsam annem ne yapıyor?
I'm coming!
Hmm, what if I turn the exhaust hood?
Bir git bak bakalım hanım. Tamam, annem gitti.
Time is ticking!
Burada ne var? Flash var. Hemen buradaki pilleri de alsam. Annem geliyor galiba. Annem geliyor galiba. İçeri gir, içeri gir, içeri gir. Tamam, her şeyimiz var şu an. Pilim var, bezim var, anahtarım var, şarj aletim var. Ne alakaysa deterjanım var. Hemen buraları kurcalamam lazım.
Hmm, who needs me there anyway?
Allah belanı. Ben bir şey yapmadım anne, vallahi ben bir şey yapmadım. Ders çalışıyordum. Hmm, cebir sayısı. Oo, pi sayısı üç nokta yedi nokta beş virgül. Annem de hiçbir şey anlamıyor ya. Vallahi bardak kırdı, dolapları açık bıraktık. Git bak bakalım anne, ben orada mıyım?
I'm coming!
Ben boşalıyorum dedi az önce annemiz.
Ne diyorsun oğlum?
Dolapları karıştırmaktan ziyade mutfakta bir şeyle etkileşime geçersek, bir yangın falan yaratırsak o pencere annem açarsa pencereden kaçabilirim. Anahtarla da kaçarım. Ya da ona da gerek yok. Ben kendim pencereden kaçıp geri kapatabilir miyim? Kapatamam ya. Dur. Zili bir çalalım. Anne koş, kapı çalıyor.
Wait a minute!
Aa, eğer bunu kapatırsam böylelikle içerisi koktuğu için annem camı açabilir.
I need to clean.
Dur bakalım açacak mı? Görürüz şimdi onu.
Oh, damn! <coughs> So much smoke!
Heh? Öksür anne öksür. Camı aç, camı aç, camı aç. Vallahi camı açtı, tamam. Anneciğim sana iyi yemekler. Ben şuradan şöyle kaçabilirsem eğer süper. Sana kolay gelsin. Ben şu araba anahtarını da aldım. Arabaya binip gidiyorum. Sürmeyi bilmiyorum ama bir dakika, şu köpek havlamaz değil mi? Köpecik, Karabaş oğlum.
Diablo.
Güzelim, ne yapıyorsun? Afiyet olsun. Yemek mi yiyorsun? Oy, kıyamam lan sana. Bana niye öyle bakıyorsun? Saldıracakmış gibi.
Babam gördü. Arabayı aç, arabayı. Aç, arabayı aç.
Ah, you...
Arabayı niye açamıyorum?
Stop!
Açtım. Bin bin. Aa, arabanın bagajı şişirmiş o. Baba dur baba, bagajdan.
Amına koyacağım ya.
Merdivenin bir parçası bagajda. Onu alayım ben. Hep senin yüzünden ha.
Oğlum ben de alakalı.
Aa, tornavida var köpeğin elinde. Tamam dur.
Come on, come on, faster!
Ben birazdan buraya gelip halledeceğim baba, dur. Baba ne yapıyorsun? Bakayım çüküne. Oo. E benimki niye bu kadar küçük o zaman? Tamam, bu sefer babamız bizi görmedi, güzel. Aldım, aldım. Vallahi çubuğu aldım. Sesini duydu. Oha. Nasıl bagajın sesini duymuş olabilirsin ya? Oo, ışık yandı, ışık yandı, ışık yandı. Baba şu telefonuna çabuk bakar mısın lütfen? Camdan geçeceğim de şu telefona biraz çabuk bak. Ya sexting yapacak zamanım buldum baba, hadi ya. Birazdan odamı kontrol etmeye geleceksiniz, hadi ya. Bir parçaya daha ihtiyacım var galiba. Annem ağacı sulamaya geliyor. Annem ağacı sularken ben de şöyle birazcık mutfağı da karıştırabilirim biraz daha. Anasının ki bu nasıl ses çıkarıyor? Yemek yiyelim biraz. Oh, afiyet bal şeker olsun bana.
Here we go again.
Aa, et buldum. Bir dakika, bu eti mikrodalgada ısıtıp ya da tavada. Tavada ısıtamam. Köpeğe verirsem galiba anca öyle alabilirim tornavidayı. Yoksa bana saldıracak gibi bir bakış atıyor çünkü. Çabuk piş. Burada niye sidik var? Koş. Koş. Öttü, mikrodalga öttü. Bu kapı açıktı. <gasps> Kapıyı kapatmayı unuttum. Anne vallahi ben ders çalışıyorum.
Do you take your mother for a fool?
Anne harbi ders çalış.
<laughs> If there's nothing.
O tokat olmadı. Tamam anne al. Temizliyorum tuvalet. Ee, bu ne?
Take the brush, clean the dirt, and don't talk back!
Anne ne yapıyorsun? Sen gece uyurken ben senin diş fırçanı buraya süreyim de sen gör.
What? You need something?
Tamam.
Stop staring at me like a moron.
Tamam tamam. Sen gece uyurken sen gece uyurken gör, görürsün. Baba beş kilo sıçmış o.
Good job! You should
Şimdi sevgili köpek, sana et getirdim. Gel ye. Ne dersin? Ne olur avlama bak. Vallahi hem korkarım hem de hiç iyi olmaz yani. Ah. Heh, sen onu ye. Aferin güzel köpek. Aferin aferin Karabaş. Aferin oğlum aferin. Afiyet bal şeker olsun benim çocuğuma. Aa, elektriği kapatabilirim lan. Babamın <laughs> televizyonu kapatayım. Ama şu an yakalanacak şeyim yok hiç. Hakkım kalmadı. Neyse, önemli olan bizim bu tahtayı almamız. Neredeydi bunun vidası? Heh, süper. Peki çok merak ediyorum. Bunu burada ne yapabiliyoruz? Ne var? Aa, ışık var burada. Anne hala yemek mi yapıyorsun? Ne pişiriyorsun acaba? beş saattir ya. Elini yıkıyor ha bu. Yemek falan pişirdiği yok. Aa, buraya sığmıyor diyor. Daha uzun bir tahtaya ihtiyacım var. Oğlum diğer tahta nerede ya? Şimdi bir plan yapmamız lazım. Elimdeki e, piller ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama bir işimize yarayabilir yani, o kesin. Annemiz yine ağacı sulamaya gidiyor. O ağacı sular, sularken mutfağı biraz daha mı karıştırsam? Evet, şimdiki plan o.
Aa, bir tahta daha buldum buldum buldum. Son tahtayı buldum. Şansa. Tamam tamam tamam. Bu kapı açık mıydı kapalı mıydı? <gasps> Galiba açıktı ya. Ben kendi kapımı kapatayım da. Aa, babam tuvalete gidiyor. Merhaba anne, ne yapıyorsun?
Keep studying, I'm just checking.
Ama anne sen böyle sürekli beni kontrol edersen ben nasıl ders çalışacağım? Bak gel sana pi sayısını anlatayım. Işığı kapatıp çalışıyorum. Ben uyuyacağım yeter. Ama merkez işinin başına döndü galiba. Babam televizyonda, annem ev hanımlığına devam. Mutfak robot annem benim, canım annem. Merdivenden yukarı çıkma zamanı, hadi bakalım. Tak. Bunu da buraya koyduk mu? E, Bunu niye koyamıyorum? Oğlum bunu buraya koysana. Niye çıkamıyorum? Tamam işte son parçada elimde. Bunu yukarı koyacağım. Abi yok. Yok. Galiba çekiç tarzı bir şeye falan ihtiyacımız var. Kırık olduğu için. Hala broken diyor çünkü. Bir dakika bir şey diyeceğim. Babamla annemin odasına biz hiç girmedik. Kesin orada bir şeyler var. Ama sen umarım beni fark etmezsin ya. Ben şöyle sizin odaya gireceğim de. Kusura bakmazsan. He? Ha, bu işi açsam bence fark etmezler. Aa, çekiç. Çekici bulduk. Babamın telefonu. Ops. Burada başka ne var? Bu ne? Aa, içinde bir şey var.
Is that noise coming from bedroom?
Allah.
I need...
Quickly!
Dolaba saklandım. Dolaba saklandım.
Hold on.
<gasps> on numara saklandım var ya.
Is...
Baba ne olur açma dolabı.
Where did the flowers from the vase go?
Yere düştü, düşemez mi?
Huh?
Diyor ki saksıdaki çiçekler nereye gitti? Yere düştü. Elektrik, rüzgar. Ne olur görme beni bak. Çok ilerledim ne olur.
You...
Baba ne olur dolabı açma. Bu anahtar nerenin acaba ya? Çok merak ettim. Ne olur bitmesin oyun. Ne olur yakalamayın beni, çok merak ettim. Ha tamam. Beni aramayı bırakmışlar. Okey. Okey güzel. Çok korktum. Uuu, ne tatlı çiftsiniz siz anne baba. Oo, annemin bikini fotoğrafı. Ne oluyor lan? Var mı burada başka bir şey? Tövbe tövbe. Bu ne anne? Temizler insan etrafı. Bu ne lan? Bu ne lan? Burada bir bilgisayar daha var. Aa, şarjla burayı şar bunu şarj edebiliyoruz. Ananı satayım, telefon. Babamın telefonu. Ben mesaj atmadım ki. Üçüncü karısı falan var herhalde.
Alo, selam aleyküm.
Benim hızlıca odama gitmem lazım. Önce bir şu anahtarı deneyeyim. Bu nereye açıyor? Buraya açıyor olabilir. Dışarıya açıyor. Aha. Aha. Tamam. Buraya da bu ampulü takacağız. Güzel. Oo, burada bayağı bir şey var. Alabileceğim ne var ama? Hmm, metre var. Bu metre niye dört santimde? Aa, çivi buldum. Tamam. Tamam. Gidip o şeyi çakacağız. Tamam, şimdi bu çivi ve e, çekiçle galiba gidip o merdiveni çakacağız ve artık çıkabileceğiz. Tamam, biraz burada takılalım. Annemiz belki kontrole gelir. Kaybetmeyelim boş yere. Anne umarım yemek yapıyorsundur. Güzel güzel. Sen e, ailene böyle güzel yemekler yapmaya devam et canım annem benim. Ben hızlıca şurada bir birkaç çakış işlemi yapacağım. Çakış işlemi. He? Çak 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 çak. Güzel. Buraya da koy.
Aa, sesi duydu annem. Şaka yapıyorsun.
Come here!
Aa! Anne şaka yapıyorsun. Nerede yakaladın beni? Vallahi olmaz anne, dur. Anne. Şaka mı bu?
This is the third time already.
Lan o kadar oynadım şimdi başta. <laughs> Speedrun zamanı. otuz beş dakika oynamışım. Tamam, şimdi eşyaların büyük bir kısmını topladım. İki kere de annem beni cezalandırdı, yakalandım. Geriye diğer odaları bir aramak kaldı. Hızlıca onları tekrar arayalım. Aldığımız yere dönelim. Şey diyeceğim, ben şeyi çok merak ettim. Ee, laptopunu şarja taksam bizim ailemizin acaba içinde ne vardır ya? Şarj aletini bulmuşken şarja takıp denesem mi? Aa, babamızın şifresi.
Get it together!
Gennady artı fan. O ne demek ya?
Time is ticking!
Ya fanı olduğu şey ya da tepede fan olsa o da olur. Mutfakta galiba tepede vardı. Ee, ne deniyor ona? Dönen şey fan. Ee, anladınız siz. Bunun üstünde bir şey yazıyor, dur. iki yedi üç yedi üç iki. yedinin altında ok var çünkü. yedi üç iki yedi üç iki yedi üç iki. Laptopun şifresi Gennady yedi üç iki. Galiba şifre o. Eğer doğruysa var ya, çok zeki adam ha. Aa, numaralar, pizza, sütçü, Loans, borçlarım, Babenko'ya dört yüz ruble, Alex Traktör'de üç yüz, şifreler, telefon altmış sekiz elli üç, kasa Rubik küp, e-posta şifresi var, kontrol panel on altı seksen sekiz.
Is on the ice.
Galiba oyunun birden fazla sonu var ve bir sonu da bu tabletten yapıyoruz ama biz şimdilik o yukarı çıkma sonunu yapalım, ben onu merak ettim. Eğer diğer sonları yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın, bu oyunun ikinci video bölümünü çekeyim. Yazmayı unutmayın yani. Bu sefer yapıyoruz. Bu sefer yapıyoruz hadi. Bu sefer kaçıyorum. Ne olur yakalanmayayım, ne olur yakalanmayayım, ne olur yakalanmayayım. Annem beni duymasın. Vallahi duydu, vallahi duydu.
Oh, you rascal!
Aa, babam gördü bu sefer de. İkisi birden beni kovalıyor. Beni gören var mı?
Ah, you rascal!
Vallahi yok, vallahi yok. Tamam, süper, süper, süper. Süper. Kaldım bir şey. Hadi. Bunu da mı çakacağız? Bunu da çak.
Oh, you little brat!
Gelme, gelme. Gelme. Gelemezsin. Yukarıdayım. Yukarı, yukarıdayım. Gelemezsin. Nasıl tırmanıyorsun? Aa, enayi yukarı çıktı. Aa, aa, ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Arkadaşlar kasadan bıçak çıktı. Ne oluyor? <laughs> Peşimde babam var. Daha hızlı koşamıyor muyum? Aha, annem de beni gördü. Bir dakika, kapıyı açtılar. Buradan çıkabilmem lazım.
Stop!
Oğlum ben niye giremiyorum?
Oh!
Aa, geliyor annem arkamda.
Geldiler abi.
Hayır ya, hayır ya. Ya şaka mı, tam geçiyordum. Tamam, şimdi tekrardan neredeyse bütün itemleri aldım. Şuna eti veriyorum. Buradan tahtayı alıyorum. Şimdi buraya da bunu da koyuyorum. Seni de bir çakalım.
Abi bir tane tahta eksik, o nerede ya? Yaptım. Sonunda yaptım. Yukarı çıktım. Dur. Şimdi buraya böcek spreyini sıkıyoruz. Sık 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 sık. Tamam. Ee, crowbar'ı alıyoruz. Annem yakalayacak beni. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Açtım. Annem nerede? Ne oldu? Ne oldu? Yakalayamıyorum mu? Ne oldu lan? Ne oldu? Aşağıda mı kaldın anne? Ee ben burada ne yapacağım? Ee çatıya çıkıyor bu. <laughs> Şu ipin üstünde yürüyebilir miyim? Allah'ım umarım yürünüyordur. Oh, oh yürünüyor. Olacağını düşünmemiştim. Bir dakika, düşmemem lazım. Denge, denge. Denge önemli. Denge önemli. Denge, denge önemli. Heh, o düşmeyeyim. Atladım. Kaçtım. Ee, ne oldu? Ne oldu? Anne, alo. Annem nerede? Ne oluyor lan? Aa kaçtım. Bitti.